Herkese selamlar. Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi sağlığı yerindedir. Sizleri bilemiyorum ama ben şahsen komedi aksiyon filmlerine bayılıyorum. Bugün de gündemimizde yakın zamanda vizyona giren bu türün son örneklerinden Boy Kills World var.
That's me, facing televised execution by breakfast cereal mascots. Not my happiest day.
Film kısaca Boy isimli bir çocuğun gizemli bir şaman tarafından eğitilerek ailesini öldüren, kendisini de sağır ve dilsiz bırakan kişilerden intikam alma hikayesini anlatıyor. Boy Kills World benim fragmanlarıyla ilgimi çeken yapımlardan biri oldu. Filmin başrolünde son dönemin öne çıkan isimlerinden Bill Skarsgard yer alıyor. Filmin yönetmen koltuğunda oturan isim ise benim ilk defa <laughs> duyduğum Moritz Mohr. Filmin senaryosunu da kendi yazdığı kısa bir öyküden uyarlamış. Film 26 Nisan'da sessiz sakin gösterime girdi. Neden bilmiyorum. Film için hiç promosyon yapıldığını görmedim. Keza film hakkında konuşulduğunu da hiç görmedim. Halbuki bu tarz filmler sinema salonlarına izleyiciyi en çok çeken filmlerdir. Ben filmi geçen hafta izleme şansı buldum ve gerçekten çok keyif aldım izlemekten. O yüzden hakkında kısa da olsa konuşmak istedim. Bu filmi tek kelime ile özetlemem istense vahşi derdim. İnanılmaz sert ve kanlı dövüş sahneleri var. İnsanı hasta edecek boyutta şiddet içeriyor. Öyle ki bazı sahnelere gerçekten bakamadım. Hani Evil Dead Rise'da bir rende sahnesi vardı. Belki hatırlarsınız. İşte bu filmde o rende sahnesinin 10 katı falan var arkadaşlar. Boy Kills World kara komedi ve aksiyon filmi olarak tanımlanıyor ve kendini de hiç ciddiye almıyor zaten. Burada filmin kara komedi oluşunun altını çizmek gerekiyor sanırım. Çünkü buradaki komedi anlayışı herkese hitap etmeyebilir. Yer yer filmde insanların öldürülüş şekline güldüğünüzü fark edeceksiniz ve eminim bu herkese hitap eden bir komedi anlayışı değil. Bill Skarsgard filmin ana karakteri olan Boy'u canlandırıyor. Boy sağır ve dilsiz olduğu için kendine bir iç ses seçmiş ve bu ses de en son oynadığı Atari oyunundaki kişinin sesi. Seslendirmeyi yapan oyuncu H. John Benjamin bu ismi ya da daha doğrusu bu sesi Bob's Burgers ve Archer animasyon serilerinden hatırlıyor olabilirsiniz.
I took the last one I remembered from this video game. Player one wins!
Şimdi buna benzer bir kullanım Never Have I Ever dizisinde de vardı. Orada da anlatıcı farklı bir kişiydi ve o dizide çok hoşuma gitmişti bu durum. Ancak filmde anlatıcı biraz fazla konuşuyor. Yani Boy'un iç sesi biraz fazla konuşuyor. Hal böyle olunca sanki Daha farklı, daha karizmatik bir ses tonunu tercih ederdim gibi ama bu da çok kötü olmamış. Bill Skarsgård'ın filmde sesini hiç duymuyoruz bu arada. Sadece bu dış sese, daha doğrusu iç sese mimikleriyle eşlik ediyor. Ve bu ikisi arasındaki uyum da gayet başarılı ve eğlenceli olmuş. Bir de Boy dudak okuyarak anlıyor insanları ama bazı durumlarda tam anlayamıyor. Bununla ilgili <laughs> bazı sahneler vardı. Spoiler vermemek için çok detaya girmiyorum ama o sahneler gerçekten çok komik olmuştu. Filmde en çok güldüğüm sahneler onlar oldu sanırım. Filmde her çeşit cinayet işleniyor. Dayak var, silah var, bıçak var, balta var. Aklınıza gelebilecek her türlü öldürme tekniği kullanılıyor. Aksiyon güzel, dövüş koreografileri de güzel. Ancak evren yaratma konusuna gelince film kesinlikle sınıfta kalıyor. Bize bu dünyayı tanıtmak adına çok az çaba gösteriyor. Şimdi distopik bir evrendeyiz. Bu evrende her şeyi Vanderkooi ailesi yönetiyor ama sadece o şehri mi, o dünyayı mı bilmiyoruz. Bu evrende The Culling, yani itlaf denen bir olay gerçekleşiyor. Aynı Hunger Games'teki gibi bir olay. İşte her yıl insanlar canlı yayında öldürülüyorlar ve bu TV'den yayınlanıyor. Ben fragmanları izlediğimde filmin daha çok bu konuya odaklanacağını, yani The Culling içerisinde geçeceğini düşünmüştüm. Ancak bu olay filmin çok kısa bir kısmında anlatılıyor. Bence bize bu evreni, bu aileyi, bu karakterleri, ailenin fertlerini tanıtmak için daha fazla şey gösterebilirlerdi. Ancak ona çok yüzeysel odaklanmışlar bence. Zaten dediğim gibi bu film senaryosuyla değil, hız kesmeyen aksiyon sahneleriyle, dövüş sahneleriyle öne çıkan bir film. Bill Skarsgård'ın yanı sıra kadroda Jessica Rothe, Michelle Dockery, Famke Janssen, Yayan Ruhian, Andrew Koji, Isaiah Mustafa gibi isimler de var. Bazıları çok ilgi çekici karakterleri canlandırıyor, bazıları daha az ilgi çekici <laughs> karakterleri canlandırıyor. Ancak hepsinin ekran süreleri gerçekten kısıtlı. Bir tek Famke Janssen'ın performansını gerçekten çok zayıf buldum. Fragmanlar açıkçası sizin nasıl bir film beklediğini çok iyi yansıtıyor. Çılgın, eğlenceli, vahşi, hızlı, kanlı, bol aksiyonlu, kara komedi dozu yüksek ve bol dayaklı bir film. Şu anda hala Türkiye'de gösterildiği bir salon var mı bilmiyorum ama eğer varsa sinemada izlemenizi tavsiye ederim Boy Kills World'u. Verdiğiniz paraya, ödediğiniz paraya kesinlikle değecektir. Benim film için puanım 10 üzerinden 7. Eğer Monkey Man, John Wick tarzı filmler hoşunuza gidiyorsa bu filmden de keyif alacağınızı düşünüyorum. Ancak tabii onlar kadar derinlikli bir senaryo beklemeyin. Siz filmi izlediniz mi, izlemeyi düşünüyor musunuz? Nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım lütfen. İzlediğiniz bu video hoşunuza gittiyse Kanala abone olarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Beğeniler ve yorumlar da çok işime yarar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.